Ya o niye öyle ses çıkarttı? Aa, kulağım.
<laughs> Isırmıyor, ısırmıyor.
<laughs> Ne yapıyorsun sen? Aa! Kulağımı niye cıcıklıyorsun? O ne biçim ses? <laughs> O ne biçim ses ya? O ne biçim ses? Aa! Kulağım! Gıdıklama! Gıdıklıyor! Niye gıdıklıyorsun? Çocuğum! Aa! Kulaklarım! Kulaklarımı gıdıklıyor! Beni gıdıklıyor! Çocuk adam, niye beni gıdıklıyorsun? <laughs> Bir kafamı sana dönemeyeceğim mi ben? Çocuğum. <laughs> Kulağım! Kulağımı bırak! Kulağımı bırak! Gıdıklama! Gıdıklıyor! Gıdıklıyor! Kafama kop bari. <laughs> Anne. Anne, kapatsana artık videoyu. Aa! O ne biçim ses ya? <laughs> Hayır, hiç ıstırmıyor biliyor musun? Direkt şöyle şey yapıyor. Kulağımı gıdıklıyor.
Oynuyor oynuyor.
<laughs> Kulağımı sevdi. <laughs> Kulağımın içini inceliyor. Hadi. <laughs> O içime mi gireceksin? İçime girmeye çalışıyor. Yani o taraftan çek. Niye çekmiyor ki? <laughs> Omzumu gıdıklıyor.